0. Ama ben anneye arkadaşlar demek istemiyorum.
Söyleme, sen direkt şarkıyı söyle.
Bir gün bir gün bir çocuk eve Erdi gelmiş, kimse yok. Açmış bakmış dolaba, şekerli sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitmiş. Aslında sanki başlamış. Babacığım, şimdi ben istersen şu oyuncakları çıkartalım. Ne kadar çok oyuncağım var. Wow. Arkadaşlar şunu, arkadaşlar hoş geldiniz. Burada oynayabilirsiniz. Oyuncak burada. Biz oynayalım ama Lola ile birlikte. Sizin için buraya Lola için. Buraya da Lola için koyuyorum. Bir dakika, oyuncaklarımızı. Sizin değil. Bu artık Lola. Sizin değil. Hatta siz evinize gidin, ben size oyuncakları getireceğim. Çok sevindik. Hadi kaçın. Evimize gidin. Tamam, görüşürüz Umay o zaman. Görüşürüz. Ama oyuncaklarımızı ya, yarın geleceğim. Geleceğim. Evimize gidip oyuncaklarımı verelim. Sonra arkadaşlarımıza gidelim. Tamam. Arkadaşlar hemen geleceğim. Of, hiç kapatamadım. Geldim. Olmaz. Şimdi. Babacığım. Bay bay, bir daha çeker misin?